Çocuk ruh sağlığında istismarın farklı bir boyutu Munchausen by Proxy sendromu. Munchausen by Proxy sendromu MBPS aile içinde ortaya çıkan ve anlaşılması oldukça güç olan bir istismar türüdür. Çocuk açısından önemli bir risk etmenidir. Erken tanı ve müdahale çocukların korunması açısından profesyonellerin MBPS'yi tanıması gerekir. MBPS çocuğa bakmakla yükümlü kişi veya kişiler tarafından çocukta fiziksel veya psikolojik semptom oluşturarak yapılan bir istismar türüdür. Bakım verenler tarafından kasıtlı olarak çocuğa yönelik bir yaralama veya hastalık meydana getirilir. Bazen de ebeveynler semptomlara neden olması hastalık belirtileri abartarak gereksiz ve invazif tıbbi müdahalelerin yapılmasına neden olur. Tedavi ekibi hayali veya abartılı bilgilere kandırılır. MBPS tanısında öne çıkan özellikler ebeveyn veya çocuğun bakımını üstlenen kişi tarafından oluşturulması ve bu kişinin en azından başlangıçta hastalık nedenini reddetmesi, çocuğun sürekli tıbbi değerlendirme ve müdahalelere maruz kalması, hastalık belirtilerinin çocuğun failden ayrılması durumunda geçmesi, failin hasta rolünün başkasında olmasına veya bu şekilde dikkat çekmeye ihtiyaç duymasıdır. MBPS'nin sık görülen semptomları enjeksiyon olarak tekrarlayan sepsis, enfeksiyon, müshilin kötüye kullanılmadan kaynaklanan kronik ishal, termometrenin ısıtılmasından kaynaklanan belirgin ateş, travmadan kaynaklanan döküntüler, şeker ya da başka maddeler vererek yanlış kan ve idrar laboratuvar sonuçları oluşturmada bunlar arasında en uygun görülenler nöbetler, ishal, apne ve ateştir. MBPS sonucunda yaşanan ölüm oranları %6 ila %10 arası değişir. Yaşı daha büyük çocuklarda tanı sıklıkla gözden kaçar ve bu uzun süredir devam eden saptanmamış kötü muamele ile sonuçlanır. Ebeveynleri ile ilişkilerini sürdürmek için çocuk gizli anlaşmaya devam edebilir. Tanının atlanmasında önemli nedenlerden biri de sağlık alanının giderek daha fazla uzmanlaşan alanın bölünmesi ve kompleks bir olguya ilgili profesyoneller arasında yeterli iletişimin olmamasıdır. Profesyoneller zorlukları nedeniyle istismarı görmekte, bu teşhisi koymakta isteksiz olabilirler. Epidemiyoloji. MBPS'nin sıklığı tam olarak bilinmemektedir. İlk başlarda nadir görülen bir istismar türü olduğu düşünülmüş ancak şimdi oldukça yaygın olduğu, bu olguların çoğunlukla bildirilmediği, sayıların tahmin edilenden çok daha büyük olduğu, alanda çalışan profesyoneller tarafından fark edilmediği düşünülmektedir. Fail ebeveynlerin bakıcıların özellikleri. MBPS faillerin çoğu %93 kadınlar, çoğunlukla çocukların anneleridir. Bazı anneler için çocuğun hastalığı eşiyle daha yakın bir ilişkide olmasını, kişisel veya ev sorumluluklarından kaçınmasını sağlar. Bu annelerin çoğu çocukları hastanelerde büyütür. Çoğuyla ilgilenen sevecen bir anne olarak görükür. Diğer annelere ve hemşirelere yardım eder, sağlık personeliyle yakın ilişkiler kurar, ihmalkar ya da kötü bir anne izlenimi vermez. Çocuklarındaki ciddi belirtilere rağmen bu anneler sağlık personeli kadar bile endişeli görünmez. Faillerin %22,8'inin psikiyatrik tanıları vardır. Annelerin aksine babalar sağlık personeliyle yakın ilişki kurmaz. Babaların personele karşı zorba davranışları olabilir. Genel olarak annenin yaşadığı baskıdan ve evlilik problemlerinden uzaklaşmak istemesindeki kendi önemini göstermek ve için çocuğun hasta olduğunu gerekliliğine inanması bu sendroma başlı nedenleri olarak kabul edilir.
Değerlendirme ve sosyal hizmet yaklaşımı. Olgular çok boyutlu ele alınmalıdır. Doğru tanı, uygun müdahale için farklı disiplinlerin katkısına, yaklaşımına ihtiyaç vardır. Değerlendirme müdahalede sosyal hizmet, pediatri ve ruh sağlığı uzmanları birlikte çalışmalı. Profesyoneller arasında iletişim ve işbirliği sağlanmalı. Ayrıntılı değerlendirme ve olguya özel yönetim stratejileri kullanılmalıdır. Sosyal hizmet, çocuğu korumak için gerekli olan çeşitli kuruluşların, profesyonellerin ve hizmetlerin koordine edilmesinde, yönetilmesinde ve ailenin ihtiyaçlarının karşılanmasında merkezi bir rol üstlenir. Değerlendirmede öyküdeki tutarsızlıklar ve boşluklar, aile tedavi ekibini yönlendirmeye çalışan davranışları, tıbbi ve personele karşı suçlamalar, ebeveynlerin önceki sağlık merkezlerini ve doktorları kötülerken iletişimde bulundukları sağlık ekibini yüceltmeleri MBPS tanısını akla getirilmelidir. Çocukta açıklanamayan kalıcı veya tekrarlayan hastalık öyküleri çocuk ebeveyninden ayrıldığında belirtilerin yaşanmaması ve ebeveynin şiddetli belirtilere rağmen endişesiz halinin sağlık bilgisi ve deneyiminin olması, benzer hastalık hikayesinin ebeveynde olması, açıklanamayan kardeş ölümleri, çocuğun birden fazla doktor hastaneye götürülmesi, babanın ilgisiz ve çocuğun bakımına dahil olmamasının MBPS'nin uyarı sinyalleri olarak görülmelidir. Şüphelinin durumlarda fail ile çocuk ayrı tutulmalı, belirtilerin devam edip etmediğine bakılmalıdır. Failler davranışları itiraf etseler de son derece manipülatif olabildikleri için daha önce itiraflarını çoğu zaman reddeder. Anne en azından psikoterapi aşamasına gelinceye kadar yaptığı kötüye kullanımı kabul edene kadar çocuk ile anne arasında temas olması önerilemez. Müdahalede vaka yönetimindeki zorluklar ve çocuğun güvenliği ön plana çıkar. Çocuğun aileden ayrılması tek güvenli seçenek olarak görülse bile ayrılığın getirdiği sorunlar yaşanacaktır. Müdahale sadece mağdur çocukla çocuğa odaklandığında kardeşler risk altında bırakılmış olur. MBPS'de çocuğun ve ailenin içinde bulunduğu durumun çok boyutlu perspektifinden değerlendirmek gerekir. Çocuğu aileye ve anneye geçmiş yaşamlarına ilişkin tüm ayrıntılar incelenmeli, farklı kişilerden bilgi alınmalı, annenin okul ve iş yaşamı gibi ayrıntılar elde edilmeli, annenin kendisine de belirtiler oluşturup oluşturmaları öğrenilmelidir. Şüpheler doğrulandığında çocuğun aileden alınması gerekir. Ancak bazı durumlarda çocuğun aileden alınması için yeterli kanıt bulunamaz. Başarılı müdahale sürecinde ilaç tedavilerinin yanında anne babalık davranışlarının ele alınması ve annenin babanın ruhsal yardım alması, çocuk ile çalışarak güçlü yanlarının pekiştirilmesi, zayıf yanlarının güçlendirilmesi gibi çok yönlü tedavilerin olması gerekir. Anne çocuk ilişkisinin değerlendirilmesi erken teşhis ve tedavi için önemlidir. Ayrıca tedavi süreci boyunca çocuğun korunmasına yardımcı olur. Ebeveynin çocuğun ve diğer aile üyelerinin ruhsal değerlendirmesinin çocuğun evden ayrılmasının seyrini belirler. Aile üyeleri iddialar karşısında sıklıkla şok yaşar. Çoğunlukla inkar eder ve en azından başlangıçta anneye destek olmaya devam ederler. Fiziksel zarar görmediği için evde yaşamasına karar verilen çocukların %17'sinin 2 yıllık izlem periyodunda tekrar istismara uğradığı ve boğma ve zehirleme gibi doğrudan zarar verici eylemlerde bulunan ebeveynlerin tedavi olma şansının çok düşük olduğu anlaşılmıştır.